Peki arkadaşlar, tanıtım derslerinde işte harficerler, edatlar ve bağlaçlar adı altında açıldı. Fakat bizler harficerleri, edatları ve bağlaçları nerede görerek aşina olacağız? Elbette ki metinler içerisinde ve de YDS YÖKDİL sorularının içerisinde görerek aşina olacağız. Bu harficerler hangi fiillerle kullanılıyor, edatlar nerede geliyor, kalıp ifadeler neler? Bizler bunları inşallah sizlerle beraber hem metin okuyup hem de metin içerisinde bunları pekiştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım. Bu metinde neler olacak arkadaşlar? Hemen sizlere şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Metnimizde önce metnimiz, hemen altında da arkadaşlar önemli kelimelerimiz, kavramlarımız ve kalıp ifadelerimiz. Keza bunda yok ama yine kısa kısa metinde geçen işte nahiv bilgileri ve kalıp ifadelerimiz, harficerlerimiz olacak inşallah. Bu şekilde inşallah sizler de istifade edeceksiniz diye umut ediyorum arkadaşlar. Önemli kelimeler ve kavramlarla başlayalım. Ve kulna bismillah. Halid arkadaşlar, Halid ölümsüz. Kur'an-ı Kerim'den de bizler hatırlıyoruz. Halidine fiha ebeda değil mi arkadaşlar? Halid ölümsüz demek. Cevhara ev cevahir arkadaşlar.
Muhterem arkadaşlar, Edurese'nin klasik hadis metinleri dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde yaz programında bitirebileceğimiz bir kitabı sizlerle beraber okumayı planladık. Arkadaşlarımızla devam eden Buhari gibi, Mişkatül Mesabih gibi, Riyazu Salihin gibi derslerimiz, onun öncesinde Edebül Müfred gibi, Eşşemailül Muhammediye gibi arkadaşlarla okumuştuk ama arkadaşlarımızla daha önce Taç gibi değişik müellefatı onlarla paylaşmıştık ama ben de sizlerle beraber okuyayım istedim. İmam Malik'in Muvatta isimli eserinin çok rahat hareket ettiği son bölümü var. Takriben 257 hadis var orada. Hem İmam Malik'i tanıyalım, hem Muvatta'ını tanıyalım, hem hocaları, talebeleri, ilmi seviyesi itibariyle İmam Malik'i tanıyalım. Hem de bir fıkıh kitabı veya bir hadis kitabı olarak da nitelendiriliyor Muvatta. Arkadaşlarımız Muvatta hakkında genel bir bilgi sahibi olsunlar. Muvatta'yı tanısınlar bu yaz programında. Bunu düşündük ve arkadaşlarımızla beraber istişare ettiğimiz fakülteden hocalarımız da, onlar da çok münasip gördüler. Onlarla istişare ettim. Hangi kitabı kardeşlerimizle paylaşalım, beraber okuyalım onlarla. Ben de sizlerle beraber ders arkadaşınızım arkadaşlar.
O nedenle de bazen güzel okuma parçalarıyla kelime öğrenme üzerine derslerimiz olacak. Bazen B2, B1 seviyesi olduğu için bazı advanced grammar şeyleri, konularımız vardır. O konuları önce grammar modu üzerinden öğreneceğiz. Ondan sonra onunla ilgili yine cümleler kurup yine biz kendimiz kendi hayatımızdaki experience'larımızla bu grammar kuralını nasıl hayatımıza uygularız, kelimeleri nasıl uygularız, onunla ilgili grammar based konumuz olacak ama bu tamamen hani ben grameri anlatayım, siz grameri dinleyin, ondan sonra boşlukları doldurun şeklinde değil, tamamen speaking üzerinden ben çok küçük bir şekilde gramer kuralını verdikten sonra bütün hepsini siz speaking üzerinden kendi cümlelerinizle onu kendi experience'larınız dahilinde kullanarak, pratik ederek oturtmamız gerekiyor. Bazen de benim farklı native speaker'ların, takip ettiğim native speaker'ların Instagram'larından derlediğim sayfalarım var. Everyday English kavramlarını, bazı deyimleri, bazı expression'ları da ara sıra dersimize katmaya çalışacağım.
Bugün ilk defa ya da dersimizin başladığı ilk gün ilk defa bizimle birlikte Arapçaya Bismillah diyeceksiniz. İddiamız şu, ders dönemi bittiğinde Arapçaya karşı kazanacağınız şeyler şunlar olacak. Bir, diyeceksiniz ki ben Arapçayı konuşabilir ve anlayabilirim. İki, kelime bilgim ne kadarsa o kadar Arapça konuşabilirim. Benim önümdeki tek engel kelime hazinemi geliştirmek olarak söyleyeceksiniz. Nokta. İkincisi, bu grup, yani birinci grup aynı zamanda yeni kelimeleri nasıl öğreneceği konusunda da bilgi sahibi olmuş olacak. Yani ben yabancı bir dil olan Arapçanın kelimelerini kullanacak şekilde, unutmayacak şekilde nasıl ezberlerim, bunların da yollarını göstereceğiz bu grubumuzda. İkinci grubumuzda, birinci grubumuzda yapmış olduğumuz anlatıların tamamını bir ya da iki ders gibi kısa bir süre içerisinde hızlandırılmış ders olarak vereceğiz. Arkasından Türkçeden Arapçaya, Arapçadan Türkçe'ye bunları nasıl kullanırız, kullanım tekniklerini daha da ayrıntılı olarak kullanmaya çalışacağız. Böylece o ikinci grubun ihtiyacı olan daha kapsamlı konuşma metinleri üzerine çalışma fırsatımız olacak. Şimdi bakın, Arapça öğrenmeye başlayan bir öğrenci değil Arapça, bütün yabancı dillerde şöyle bir soruyla başlar. Yani bir derse girdiğiniz zaman öğretmen tahtaya bir cümle yazıp bu cümleyi falanca dile çevirin dediği zaman öğrencilerimizin hepsinin sorduğu ortak bir soru vardır. Soru da şudur. Bu cümlenin neresinden başlayacağız? Şimdi bakın, şimdi söyleyeceğim cevap aslında Arapçanın değil başlangıç seviyesinde, bütün seviyelerinde, ısrar, hatta iddialı söyleyeyim, dünyanın en uzun Arapça cümlesinde dahi kullanılacak olan cevaptır.
Bu ders döneminde İslami edebiyat metinleri, İslami edebiyat ve özellikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den başlayan ve şu zamanımıza kadar devam eden Edebiyat, özellikle İslam edebiyatı üzerinde duracağız. Bildiğimiz Arap dili edebiyatı 12 ilme ayrılıyor. Yani işin içerisinde sarf var, nahiv var, belagat var, istiare var. Yani birçok ilim var. 12 ilmi kapsayan bir Arap dili edebiyatı var. Bizim bir kuralımız olması lazım. Arapçada meşhur bir söz var. مَا لَا يُدْرَكُ كُلَّهُ لَا يُتْرَكُ كُلَّهُ. Bir şey büsbütün elde edilmezse bile büsbütün terk edilmez. Yani insan ne kadar alabiliyorsa, ne kadar kapabiliyorsa o ilimden o da güzeldir. Yani bir eğitim sürecimiz var. İnşallah ben de bu derslere katılmaya riayet edeceğim. Yani aynı şekilde sizler de riayet etmeye çalışınız. Yani neyi kapabilirsek o kadar iyi yani. Bu bir. İkincisi de İmam-ı Şafii'nin bir sözü var. Bir insan eğer ilim öğrenmek istiyorsa bu ilim öğrenmenin 6 tane şartı var. 6 şart var. Tabi İmam-ı Şafii de biliyorsunuz. Fıkıhta usulü yazan ilk alimlerden birisidir. Tabi meşhur bir sözü var. Ahi diyor ki, ahi len tenâlel ilme illa bisittetin diyor. Ey kardeş, sen ilmin gayesine ulaşamazsın yani. İlmi elde edemezsin. Ama 6 şartı yerine getirirsen ilmi elde edebilirsin.
نبدأ بإذن الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله. تحياتي أولا لكل الأخوة والأخوات الموجودين في هذه المنصة الإلكترونية. أنا اسمي محمد صديق يلدرم، من مدينة هاتاي، مواليد مدينة هاتاي، وخريج المدرسة أو الثانوية أي مخطبة مدينة قرمان. أنا بدأت بتعريف نفسي، وبعد ذلك إن شاء الله سأسمع لكل أخ وأخت موجودة في هذه المساحة، وكل شخص أريد أن يتحدث عن نفسه أو تعريف عن نفسه لمدة 5 دقائق، وبعد ذلك إن شاء الله نناقش بعض المواضيع الدارجة أو يعني الدارجة في حياتنا اليومية. طبعا أرحب كل أخ والأخت باسمه ولقبه ومقامه، وأشكر على انضمامه على هذه الدرس. إن شاء الله لا أعرف كم تستغرق، ونبدأ بالتعارف إن شاء الله مع بعض.
أستاذ مساء الخير، ولكن الكاميرا معطل الآن.
لا بأس. طيب تفضل كمل. أريد منك أن تتحدث عن النوري. من هو النوري؟ تحدث بنا.
Kısaca ögelere bölerek anlatmışım zihnimizde otursun diye. Biliyorsunuz Arapçada esas olan şey de benim açımdan, en azından benim düşüncem şudur. Bir öğrenci Arapçayı öğrenirken öncelikle iki şeye dikkat edecek. Bir, fiil cümlesi olduğunu veya isim cümlesi olduğunu bilmesi gerekiyor. Yani bunu en azından bu yeteneğe sahip olması lazım. Okuduğu cümle fiil cümlesi midir yoksa isim cümlesi midir? Bunu tespit ettikten sonra gerisi kolay. Fiil cümlesi ise temel ögelerimiz vardır. Fiil, fail, mef'ulün bih gibi. Ondan sonra isim cümlesi ise yine temel ögelerimiz vardır. Müpteda, haber gibi. Bunun dışındakiler zaten Arapçada ileri düzeyde de göreceksiniz. Belagatta da kayıt diye geçer. Fazla diye geçer hatta. Yani fazlalık diye geçer. Zaman zarfıymış, mekan zarfıymış, işte ne için yaptığınmış, mef'ulün lieclih, mef'ulün ma'ah veya mef'ulün mutlak gibi veya şart edatları gibi. Yani bunlar daha sonra öğrenmemiz gereken şeylerdir. Öncelikle cümleyi parçalayabilmemiz lazım. Bunu yaparken de çok da detaya girip fiilin işte fiili mazidir, fetha üzere mebnidir falan filan. Yani bu kadar hani özellikle medreselerde irab konusu önem arz etmektedir. Önemlidir. Ama bu iraba olduğundan daha fazla girdiğimiz zaman bu sefer çıkarken işin içinden kafamız karışabiliyor. O yüzden öncelikle ana hatlarıyla cümleyi ögelere bölebilmek.
Az önce bahsetmiştim. Osmanlıca öğrendiğimizde Türkçe asıllı kelimeyi, Arapça asıllı kelimeyi rahatça fark edebileceksiniz arkadaşlar. Yani burada bunu da göreceğiz ileriki derslerde. Bunun bazı pratik yöntemleri var. Çok rahat bir şekilde o pratikleri öğrendikten sonra kelimeye baktığınızda kelimeyi, hatta bazı kelimeleri okuyamıyor olsanız bile, yani kelimedeki harfe bakınca bu kelime %100 Arapça diyebileceğiniz bir durum oluşacak. Yani o şekilde pratik yollar göstereceğim. Onun dışında zaten diğer vakitlerimizin hepsi şeyle geçecek. Okumayla geçecek, pratikle geçecek. Yani çok fazla konu yoğunluğu yok. Harfleri tanıyoruz, harfleri tanıyacağız. Sesli harfleri, sessiz harfleri tanıyacağız. Bunları birleştirerek hece ve kelime oluşturacağız. Bu kelimeleri oluşturduktan sonra yavaş yavaş cümle okumalarına başlayacağız. Cümle okumalarına başladıktan sonra da o arada yine Arapça kökenli, Türkçe kökenli kelimeleri nasıl fark edebiliriz? Buna bakacağız. Sonrasında bol bol pratik yapacağız arkadaşlar. Yani dediğim gibi kendi dilimizin Osmanlı'dan önceki dönemde Karahanlardan başlayarak ta Cumhuriyet'in ilk yılına kadar kullanılan Osmanlıcayı bol bol pratik yaparak öğreneceğiz.
Şimdi arkadaşlar biz Silsilet-i Lisan'ın 8 kitabı var. Giriş 1, Giriş 2, Başlangıç 1, Başlangıç 2, Orta 1, Orta 2, İleri 1, İleri 2. Normalde Avrupa Birliği dil standartlarına vurduğunuzda B2'ye denk geliyor. Yani Avrupalılar A1, B, A, B, C diye bir şey yapmışlar kendilerince, dili seviyelendirmişler. Avrupalılar da kendilerince 3'e, Amerikalılar farklı bir gruplama yapmışlar. Sonuçta bizim anlayacağımız halk diliyle arkadaşlar basit, orta ve ileri seviye diyebiliriz. Bizimkine baktığımızda şimdi insanlar başlangıçla girişi karıştırıyor. Giriş bir kitabı Elif B ile başlıyor. Dolayısıyla başlangıç bir kitabı üçüncü kitap oluyor silsilenin.
Giriş 1'e girecek olan arkadaşlarımız varsa Elif B'den başlayarak alfabeden veya seviyesi o düzeyde olup o ders almak isteyen olursa Sadiye arkadaşımız o dersi verecek. Bizimki başlangıç 1, yani 3. kitap. Onu özellikle arkadaşlarımız da 3. kitap silsile 3 diye yazacaklar. Çünkü karıştırılıyor bu. Kitap genelde birinci ünite 10 sayfadan, sonra doğru gittiğinizde 14 sayfadan, arada toplam 10 ünite var. Baktığımızda arada şeyler de oluyor arkadaşlar. 12 sayfadan da bir ünite oluşabiliyor. Tabii bu silsile bir giriş kitabı 5 sayfadan 6 sayfadan oluşuyor. İlerleyen 8. kitapta bu 16 sayfa 18 sayfaya kadar çıkabiliyor. Hatta 5. kitapta falan. Mesela burada ayrı
بداية أعرفكم بنفسي قبل أن نتعرف على سلسلة هذه الدروس. معكم محمد راشد العمر، أنا دكتور في الفقه الإسلامي، إسلام حقوقه. درست في جامعة دمشق الليسانس والدبلوم والماجستير والدكتوراه، وعشت فيها. طبعا أنا لست من دمشق، لكني عشت فيها طوال دراستي حتى حصولي على درجة الدكتوراه. وهذه صور من دمشق. عندنا هنا الجامع الأموي، هنا ساحة المحافظة، سوق الحميدية، محطة الحجاز، تمثال صلاح الدين، خان أسعد باشا. انظروا هذه الآثار العثمانية في دمشق، قصر العظمي وخان أسعد باشا وأشياء كثيرة. هذه ليست تهمنا أي شكل. الأول درس يكون حول الأحرف، نعم، أو الحروف، كيف تكتب. كتابة نفسها لا تتغير، اللفظ سنركز على اللفظ لأن الكتابة لا تتغير في الغالب. نعم، وسنلاحظ مجموعة من الحروف. طبعا سنركز على الحروف المختلفة في اللهجة الشامية عن اللغة العربية، وهي حرف القاف والثاء والذال والظاء والصاد والهمزة.
Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Beraber Türkçe derslerini işleyeceğiz. A1 seviyesi temel seviye. Bu seviyede tanışma, çoğul ekleri, neyin, kimin, bir günde neler yapıyorsunuz, aylar, günler, saatler konusunu öğreneceğiz.
Tamam.
Derslerde ben size farklı materyaller vereceğim. Her dersin sonunda PDF göndereceğim. Ödevler vereceğim. Vazifeler çok önemli. Eğer vazifeleri yaparsanız daha çabuk Türkçe öğreneceğiz. Beraber Türkçe konuşacağız, okuyacağız ve dinleme yapacağız.
Soruları çözerken yeni o anda o şıklarda daha önce görmediğim kelimeler hemen not alırdım. Mesela şu an ben böyle konuşma balonlarına kelimeleri yazdım, değil mi? Ve yani aslında soruları çözerken konu öğreniyormuş gibi çözmemiz lazım. Anlatabiliyor muyum? Ya ha bu fiil ha neyle kullanılırmış, bununla kullanılırmış. Ha şu kalıbın tekili neymiş, çoğulu neymiş? İşte şu bağlaç neymiş? Yani çok fazla soruların içerisinden cımbızla tek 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 kelimeleri çıkartmanız lazım. Yani kelime, yani her soru çözümü size sizin kelime dağarcığınızı da artırması lazım. Şimdi diyor ki burada usira ala. Şimdi burada fiili ben yukarıya yazdım arkadaşlar. Asera ya'turu. Bulmak demek. Neymiş arkadaşlar? Bulmak, rastlamak. Ama mutlaka neyle kullanılır? Ala ile kullanılır. Bakın mesela bu bir bilgi. Hemen bu bilgiyi aldık cebimize koyduk mu heybemize? Neymiş arkadaşlar? Asera ala. Neymiş bize bu sorunun öğrettiği fiil? Söyleyelim gençler, neymiş? Ses geliyor mu?
Asara ala.
Ha. Bu şimdi bu soru bana bunu öğretti değil mi?
Hı hı, geliyor hocam.
Yani bilen zaten biliyordu. Bilmeyen ha bu asera nedir diye baktı, buldu. Ha asera bulmak, rastlamak demekmiş. Neyle kullanılmış? Mutlaka ve mutlaka ve mutlaka neyle kullanılırmış? Söyleyin gençler. Alayla kullanılırmış. Neyle kullanılırmış?
Ala.
O zaman mesela bir soruda da şöyle yapabilirler.
Hala.
Asera ileride nokta nokta der. Aşağıdaki harfi cerlerden hangisi gelecek der. Ha biz ne biliyorduk? Asera neyle kullanılıyordu arkadaşlar?